Hayatının son zamanlarına doğru dört duvar arasında geçirdiği vakitler Atatürk'e hapis hayatı gibi geliyordu. İstanbul'dayken Dolmabahçe'ye saray değil, hapishane diyordu. Arada bir kimsenin haberi olmadan kaçıyordu. Bir gün yine sabahın erken saatlerinde Dolmabahçe'den çıktı. Yürüyerek tramvaya kadar gitti. Sultanahmet'te gezindi. Topkapı Sarayı Müzesi'ne geldi. Saat henüz 9 olmadığı için müze açılmamıştı. Kapıdaki bekçi Atatürk'ü tanıyamadı. Atatürk kendisini tanıttı. "Ben reisi cumhurum" dedi. Cumhurbaşkanının tek başına dolaşacağına inanmamıştı. "Kim olursa olsun giremez" dedi. Atatürk bekçiye "Haklısın" dedi ve bekledi. Saat 9 oldu, müze müdürü geldi. Kapıda Atatürk'ü görünce ne yapacağını şaşırdı. Hemen kapıyı açtılar. Atatürk müzeyi gezdi. Sonra hastanede tedavi gören manevi kızı Sabiha Gökçen'in yanına gitti. Dolmabahçe'de Atatürk'ün odasında olmadığı anlaşılınca panik yaşanıyordu. Herkes alarma geçmiş, her yerde Cumhurbaşkanı aranıyordu. Neyse ki hastaneden Dolmabahçe'yi arayarak Cumhurbaşkanı'nın hastanede Sabiha Gökçen'in yanında sohbet ettiğini bildirdiler. Atatürk bu hatırayı hep gülerek anlattı.